Böyle miyiz ya? Böyle boş bırakmayalım o zaman.
97 yılından bugüne Mustafa Kemal Üniversitesi'nde yaptığımız hizmetleri taçlandırmak adına rektörlük yönetime talip olduğumu açıklamak üzere bir araya geldik. Buradan yola çıkmamızdaki asıl sebep 97 yılında Mustafa Kemal Üniversitesi'ne davet edilerek geldim Mühendislik Fakültesine. Yaklaşık 17 yıl oldu. Geldiğim üniversitede dekan yardımcılığı görevim vardı 94'te. O günden bugüne sivil havacılık, Mühendislik Fakültesi Dekanlığı, Rektör yardımcılığı, kısaca üniversitenin her kademesinde bulundum. Ve akademik hizmetimde 35 yıl oldu. Bunun son 20 yılı ufak tefek kesintilerle birlikte idareci ve yönetici olarak görev yaptım. Üniversitede ve tüm kurumlarda en önemli husus yöneticilik. Yani üniversitede ise akademik kariyer bir yana, yöneticilik başlı başına özel bir vasıf gerektirmektedir. Yani her profesör rektör olabilir ama her profesör yönetici ve idareci olamaz. Ben bu tecrübemle ve birikimimle mevzuat, yönetmelik ve işleyişle üniversitenin eksikliklerini, ihtiyaçlarını 17 yıldır Mustafa Kemal Üniversitesi'nde gördüğüm için yönetime talip oldum. Yöneticide tecrübe gerekir, birikim gerekir, mevzuata hakim olmak gerekir, insanlarla iyi ilişkileri geliştirebilmek gerekir. Diyalogları ve çevreyle, dış paydaşlarla sıkı bir şekilde tutmak gerekir. Ve şunu biliyorum ki yönetici yetki ve sorumluluğunu paydaşlarıyla, iç paydaşlarıyla paylaşır. Gerekmediği takdirde müdahalede bulunmaz. Bütün akademik ve idari personelin önünü açar, onları motive eder. Cezalandırma değil, ödüllendirme ve teşvik etme yönetimde esastır. Rektörün yapması gereken iş organizasyonu ve dış çerçeveyi çizerek gerekli alt paydaşlara görevlerini verdikten sonra üst düzeyde ki bunundaki temel hedefi üniversite olarak Yüksek Planlama Kurulu, yani devletimizin, hükümetimizin ülkemiz adına çizdiği politikalar çerçevesinde üniversitedeki öne çıkan adımları geliştirmektir. Yani sosyal, ekonomik, iktisadi, teknik alanlardaki ülkemizin öncelikleri bizim önceliklerimiz olacaktır. Bu öncelikler yönünde ilgili fakülteler, tıp fakültesi, ziraat fakültesi, mühendislik fakültesi, güzel sanatlar ve bir sürü fakültemizin önceliklerini, bu temel öncelikleri almak yolunda ben politika çizeceğim. Dolayısıyla her türlü teşvikte ülkemizin önceliklerinde bu yönde çalışan arkadaşlarımızın akademik çalışmaları ön plana çıkacak. Diğerleri de lisans seviyesinde eğitimlerine devam edecek. Böylece araştırmalarımızın üniversitemize ve ülkemize bir katkı sağlanması Ortaya konacaktır. Çünkü bu fayda sağlanmadığı müddetçe gereksiz çabalar hiçbir işe yaramayacaktır. Yani bilim ve teknoloji, kültürel, sosyal, tıbbi, sağlık alanlarında öne çıkmamız gereken noktalar neyse biz de ona çıkaracağız ki gerekli teşvikleri alabilelim. Fakültede Ziraat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Tıp Fakültesi, Eğitim Fakültesi, benzeri, Su Ürünleri Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, bir sürü fakültemiz var. Bunların öncelikleri belirlenecek ve o alanda en iyi olmaya, yani belirlenecek bir veya iki dalda en iyi olmayı sağlayacağız. Diğer bir problem de ara insan gücü problemi var malum. Yani işsiz çok diyoruz. Fabrikalar, iş yerleri eleman arıyor, bulamıyor. Niye? Çünkü vasıflı eleman yok. Bir sürü üniversitemizde meslek yüksekokulları var. Çok sayıda ve çok yaygın, yayılı bir şekilde. Ama oraya gelen idarecilerimiz atanıyorlar, sonra da unutuluyorlar. Bölgesinde hangi ara insan gücüne, tabii Türkiye içinde yetiştiriyoruz ama hangi ara insan gücüne ihtiyaç var? Antakya'da hangisi, Kırıkhan'da hangisi, Reyhan'da hangisi, Yayla'da hangisi, Samandağ'da hangisi, hangisi ön plana çıkarsa öncelikli ara insan gücünü karşılarız sorusu sorulmuyor. Yani kaderiyle bir bakıma bu meslek yüksek okulları, yani ara insan gücü yetiştiren birimler kaderiyle baş başa kalıyorlar. İhtiyaçlar var sanayiciler, şu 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 branşlarda ihtiyacımız var diyorsa biz meslek yüksekokullarının o branşlarına gerekli teçhizat ve altyapıyı sağlayacağız. Eksiğimiz varsa gerekli insan ve akademik personeli sağlayacağız. Ve o birimlerden çıkanlar böyle mezun olmadan sanayiciler, iş adamları tarafından kapışılacak. Hatay bölgesinde neye ihtiyacımız var Antakya tarafında? Diyelim zirai veya küçük sanayi ve benzeri. O zaman oralar onda. Öncelikle var olan birimlerimizden gereksiz olanları toparlayacağız. Gerekli ve öncelik olan birimlerimizi geliştirmeye ağırlığımızı vereceğiz. Hem bütçe imkanlarıyla, hem insan gücüyle, hem eğitmen ve eğitici kadrosuyla bütün yüklenmelerimiz bu birimler olacak ve önceliklerimiz doğrultusunda olacak. Dolayısıyla bu üniversiteyi ben tanıyorum, biliyorum, eksiklerini biliyorum, olması gerekenleri biliyorum, yapılacakları biliyorum. Burada görevleri verdiğim zaman tabiri caizse Ankara'da yapmam gerekenler olduğunu biliyorum. Ben gidip oradan Yatırım Bakanlığı'ndan, Ekonomi Bakanlığı'ndan, Maliye Bakanlığı'ndan, Başbakanlık'tan, hükümetten, TÜBİTAK'tan, TOBB'dan, sanayici ve iş adamlarından hepsiyle diyalog kurarak benim işim bu organizasyonu yapmak. Ekibim de, biz de, yani ben değilim, biz de üniversitenin diğer gerekli görevlerini yapacaklar ve el birliğiyle medyanın, sanayicilerin, akademisyenlerin, Hatay halkının el birliğiyle bu üniversiteyi layık olduğu yere getireceğim sözünü veriyorum.